Elif ve Mert köy bahçesinde oynuyorlar. Çimlerde yavaş hareket eden bir şey görüyorlar. Büyük bir kaplumbağa yavaşça onlara doğru geliyor. Çocuklar merakla yaklaşıyorlar. Elif kaplumbağaya marul yaprakları uzatıyor. Kaplumbağa mutlu mutlu yemeye başlıyor. Mert kaplumbağanın kabuğunu nazikçe okşuyor. Kaplumbağa başını çıkarıp gülümsüyor. Çocuklar kaplumbağa için küçük bir havuz yapıyorlar. Su ve taşlarla süslüyorlar. Kaplumbağa yeni havuzunda mutlu mutlu yüzüyor. Çocuklar sevinçle alkışlıyorlar. Başka kaplumbağalar da geliyor. Hepsi birlikte bahçede güzel vakit geçiriyorlar. Elif ve Mert kaplumbağalara sarılıp sevgi gösteriyorlar. Dostluk başlamış. Her gün kaplumbağaları ziyaret ediyorlar. Onlara yemek ve su veriyorlar. Köydeki herkes çocukların sevgisini görüyor. Kaplumbağalar artık aileden biri. Elif masallara hiç inanmazdı, sadece gerçek şeyler vardı. Ailesi ona eski süslü bir ayna hediye etti, çok güzeldi. Elif aynaya dokundu ve birden içine doğru çekildi. Masal dünyası çok güzeldi. Renkli çiçekler ve uçan kuşlar vardı. Şarkı söyleyen mavi kuş Melody ile tanıştı. Çok tatlıydı. Beyaz tavşan Pamuk onlara katıldı. Birlikte oyunlar oynadılar. Gökkuşağı köprüsünden geçip şeker şelalesini gördüler. Harikaydı. Akşam olunca arkadaşlarına veda edip aynadan eve döndü. Elif artık masallara inanıyordu ve her gece masal dinlemek istiyordu. Sihirli ayna odasında duruyordu. Yeni maceraları bekliyordu. Son!
Elif pencereden dışarı bakıyor. Güneş eskisi gibi parlak değil. Anne yanına geliyor. Sonbahar geldi Elifciğim diyor gülümseyerek. Dışarı çıkıyorlar. Yapraklar sarı sarı, kırmızı kırmızı olmuş. Elif yere düşen yaprakları topluyor. Çıt çıt ses çıkarıyorlar. Rüzgar esiyor. Vuu vuu. Yapraklar dans ediyor havada. Güneş erken batıyor. Gökyüzü turuncu turuncu, pembe pembe oluyor. Elif annesine sarılıyor. Sonbaharı sevdim anne diyor mutlu. Eve dönüyorlar el ele. Yolda hop hop zıplıyor Elif. Evde sıcacık. Elif yaprak resmini duvara asıyor sevgiyle. Yatağında mutlu uyuyor. Rüyasında yapraklarla dans ediyor.
Can yağmurlu günde sıkıntıdan evlerinin gizemli çatı katına çıktı. Tozlu sandıkta kadife keseye sarılı parlayan yıldızlı pusula buldu heyecanla. Pusula fısıldadı, "Kaybolanı bul, unutulanı hatırla" diye gizemli sesle. Pusulanın oku pencereyi, sonra bahçedeki yaşlı meşe ağacını gösterdi. Can pusulayı takip ederek ağacın altındaki gizli kapıyı keşfetti. Kapının ardında büyük babasının unutulmuş hazine odasını buldu, şaşkınlıkla görüp. Büyük baba, Mehmet belirdi. "Sonunda biri hazinemi buldu," dedi gülümseyerek. Büyük baba her eşyanın hikayesini anlattı. Can dinleyerek geçmişi anladı. Can pusulanın ailesinin kayıp hikayelerini bulduğunu anladı mutlulukla dolup. Artık her yağmurlu günde büyük babasıyla hikayeleri paylaşıyor birlikte neşeyle.
Efe ve Deniz bahçede oynuyorlar, büyük ağaca bakıyorlar. Efe heyecanla "Buraya ağaç ev yapalım" diyor. İkisi birlikte tahta ve çekiç getiriyorlar bahçeye. Deniz merdiveni tutuyor, Efe yukarı tırmanıyor dikkatli. Birlikte ilk tahtayı çiviliyorlar, yardımlaşarak çalışıyorlar güzelce. Deniz farklı fikir söylüyor, Efe dinliyor anlayışla. İki fikri birleştiriyorlar, daha güzel oluyor ev. Akşama doğru ev bitiyor, ikisi de mutlu. Ağaç evde oturuyorlar, birbirlerine bakıp gülümsüyorlar arkadaşça. Farklı fikirler birleşince harika şeyler olur anladılar. Kurabiye yataktan kalkıyor, günaydın diyor. Anne mutfakta kahvaltı hazırlıyor, bir bir diyor. Kurabiye iki ayakkabısını giyiyor, iki iki şarkı söylüyor. Üç renkli kalem çantaya koyuyor. Üç üç üç. Dört arkadaş kapıda bekliyor, dört dört dans. Beş balon uçuyor gökyüzünde. Beş beş beş. Okul bahçesinde zıp zıp oynuyorlar, sayıları tekrarlıyorlar. Sınıfta öğretmen alkışlıyor. Aferin kurabiye. Arkadaşlarıyla birlikte şarkı söylüyorlar. 1 2 3 4 5. Eve dönerken mutlu, sayıları öğrendim diyor. Deniz ve Yıldız sahilde kum kale yapıyordu. Parlak mavi bir deniz kabuğu buldular. Çok güzeldi. Kabuğu kulağına koydular. "Merhaba," dedi sevimli ses. Küçük Yunus Dalgacık sudan çıktı. "Ben Dalgacık," dedi. Dalgacık üzgündü. "Arkadaşlarım beni anlamıyor," dedi. Çocuklar düşündü. "Belki onlar farklı konuşuyor," dediler. Birlikte denizde farklı sesler çıkardılar. Çok eğlendiler. Diğer Yunuslar geldi. Artık Dalgacık'ı anlıyorlardı. Hep birlikte dans ettiler. Herkes mutluydu. Güneş batarken vedalaştılar. "Anlamak çok güzel mi?" dediler.
Kaan okulda sihir asasıyla arkadaşlarının eşyalarını gizlice saklıyor. Elif kitabını bulamayınca üzülüyor. Kaan suçsuz gibi davranıyor. Öğretmen Ayşe sınıfta kaybolan eşyalar hakkında konuşuyor, dürüstlüğü anlatıyor. Kaan gece rüyasında sihir asası onu kandırıyor, eşyalarını alıyor. Sabah Kaan oyuncaklarının gerçekten kaybolduğunu görüyor. Paniğe kapılıyor. Kaan okulda arkadaşlarının üzüntüsünü anlıyor, vicdan azabı çekiyor. Kaan cesaretini toplayıp öğretmenine gerçeği anlatıyor, özür diliyor. Kaan sihiriyle tüm eşyaları geri getiriyor, arkadaşlarından özür diliyor. Elif Kaan'ı affediyor, birlikte sihiri iyi işler için kullanmaya söz veriyorlar. Kaan sihiriyle sınıfa yardım ediyor. Herkes mutlu oluyor. Ayşe ve Elif parkta buluşurlar gülümseyerek. Birlikte salıncakta sallanırlar, çok eğlenirler hop hop. Elif topunu çıkarır, Ayşe bakar merakla. Top yuvarlanır pat pat, ikisi koşar peşinden. Ayşe düşer, dizini acıtır, gözleri dolar. Elif koşar yanına, sarılır sıkıca, öper dizini. Ayşe gülümser, birlikte oyuncağı paylaşırlar mutlulukla. Topu birlikte tutarlar, yuvarlarlar gülerek tekrar. Kum havuzunda kale yaparlar, paylaşırlar kovayı. El ele eve dönerler.